Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bartu.
Ben Egecan.
Arkadaşlar bugün size Roblox'ta Blox Fruit oyununda ikinci denizdeki bütün satıcıların yerini göstereceğim. Video geçmeden önce hemen yine her zamanki gibi reklamımızı yapalım. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bakın. Ya böyle bir Discord sunucusu olabilir mi? Bundan daha iyi bir Discord sunucusu olabilir mi arkadaşlar? Genelde muhabbet edin. Fotoğrafta istediğiniz fotoğrafı paylaşın. Toplantı özel, hop hop. Toplantı özel. Neyse arayı şey yaparız. Cezalarda ban, yen, ban yersiniz, o işinize yaramaz. Şikayette beğenmiyorsunuz bir şey, şikayet edin. Meyve takası var. Ulan takas mı yapacaksın? Al takasla al bak. Bak millet takaslıyor, millet takaslıyor ben. Tamam. Her gün markete şey atıyoruz buraya. Bak bugün atamamışız, Allah Allah nasıl ya? Onu atarız. O o linki göster Allah belanı. <laughs> Neyse video kadar değiştiririz. Buradan bakın. Link kanalından şunu anlatayım. Şunu anlamadan girmeyin şunu sunucuya lütfen. Link kanalına S S'inizi atıyorsunuz. Hesabın size ait olduğuna dair S S'inizi atıyorsunuz. Tamam. Buradan sizi kaydediyorlar adminlerimiz. Ondan sonra link kanalından linklere tıklayarak sunucuya giriyorsunuz. Burada da sunucuya girmeden önce privacy bilgilendirmeyi okuyun. Öyle girin. Allah aşkına bize çok soru sormayın. Çünkü yani açsam şu D M'imi, oh maşallah sonuna kadar gideriz. Kodlar var. Kodları atıyoruz. iki x kodları. Çekiliş kanıt. Burada. Çekiliş yaptığımıza dair kanıt. Çekiliş bilgilendirmeyi okumadan çekilişe girmiyoruz. Satış kanıt. Meyve satışı da var tabii ki sunucumuzda. Her meyvemizden var şu an. Satış kanıtımız da var. Bakın. üç kişiye sattık şu ana kadar zaten. Ve kurallarımız da var tabii. Meyve sıralamamızı da okursanız sevinirim. Videoları buradan yayınlıyoruz. Rollerde ikinci denizde veya üçüncü neredeyseniz rolünüzü alın. Gelin arkadaşlar. Blox Fruit T R sundu. Şimdi videomuza geçelim. Bütün satıcıların yerini gösterelim. Arkadaşlar ilk satıcımız Sabi. Normalde Sabi ama telif yemesinler diye Sabi.
Dragon Ball.
Sabi'den giriyoruz. Bende zaten var. Konuş işte tekrar ister misin falan filan der. Sabi'den Dragon Breed.
Anında şunu alıyorum.
Efsane. Hemen küçük bir showcase ama şu an deli gibi lagım olduğu için yapamıyorum. Showcase'i boş verin o yüzden. Dragon Breed efsane, en iyi en iyi skill şeylerin arasında, kombatların arasında. Bu bir de Superman kapışıyor beraber. Yani bu kadar bu. Sabi bu kadar. Şimdi diğer satıcımıza geçelim. İkinci satıcımız kafenin arkasında. Kafeyi bilmiyorsanız bakın. Şurası, şuranın arkası zaten başlangıç yeri. Şu duvarları geçip buraya geliyorsunuz. Zaten ortada kocaman kafe var. Kafenin arkasında meyve satıcısı var. Bilmeyenler için gösterdim. Ee, ikinci denize ilk gelenler için meyve satıcısı. Levelinize göre parası değişiyor zaten. Birinci denizdekiyle aynı mantık. Burada trade yapabilirsiniz kafenin içinde. Kafenin içinde küçük bir göstereyim.
Mesela gel bir trade yapalım, bir deneyelim.
Bir trade yeri var orada. Mesela deneyelim bir trade'imizi.
Yani oturuyorsunuz buraya.
Ben benden yok.
Evet.
Bu kim ama?
Arkadaşlar <laughs> zor olduk birazcık.
Zor kaldık.
Buraya oturursunuz.
Gel. Mesela ben sana
Bak. Ulan bu trade'den daha iyi bir şey mi olabilir?
Bak bu offer'dan daha iyisi yok desem.
Kontrol. Arkadaşlar yani yani diyeyim, siz anlayın.
Kabul. Mesela kabul ettim.
Kabul. Kabul, kontrol mesela.
Mesela.
Kabul ettik mesela.
Bir, çık bir gel trade yapak.
Anladınız mı? Mantık bu.
Çık bir. Gel bir trade yapak gel.
Nasıl ya?
Mantık bu. Şimdi diğer satıcımıza geçelim. Üçüncü satıcımız burada köprüde. Şuradan Green Bit'e geçerken köprüdeki arkadaşa geliyoruz, dışarıya bakıyor. Eğer leveliniz yetmiyorsa bugün hava güzel der size. Ama leveliniz yetiyorsa merhaba. <laughs> Ana uğradığını pardon. Leveliniz yetmiyorsa değil. Ee, şu e, mor para fragment.
<laughs>
Fragmentinizin iki bin beş yüz olması lazım. Stat reset hakkı alabilmek için. Bakın istatistiklerden şurada stat reset
Mesela benim iki, iki bin dört yüz doksan
hakkı alabilmeniz için.
Alayım bir.
oyun vermiyor.
Bak aldım ben mesela şu an.
Mesela o aldı ama biz göremiyoruz.
Mesela tek tek atarsın şu an bana.
Evet yani
Ee, cana bastım ki direkt böyle yapacağınızı biliyordum.
<laughs> evet arkadaşlar, şimdi diğer satıcımıza geçelim.
Diğer satıcı.
Üçüncü satıcımıza geldik arkadaşlar. Üçüncü satıcımız şu zombi adasında. Zombi adasına geldikten zaten geldikten sonra zaten görünür burası. Bakın büyük kayalığın hemen yanında. Crew Captain. Buna tıklıyoruz. Konuş diyoruz. Hello. Follow Crew Captain. Yani burayı crew'inizin olması lazım ve kaptan olmanız lazım büyük ihtimalle bunu alabilmek için. Em kapasitenizi, crew'in kapasitesini bir kişilik büyütmek ister misiniz diyor size burada. iki bin fragment karşılığında. Ben yapabilirim ama yapmama gerek yok. Siz isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bu da bu kadardı. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri zaten yakın hatta. Video kesmeye bile gerek yok. Diğeri de hemen gemiye gidiyoruz. Gemiye giriyoruz. Arkadaşlar beşinci satıcımız. Geminin içine girdikten sonra böyle bir yer olur. Sola doğru gideriz. Hemen burada üçüncü oda sol tarafta. üçüncü odada bu arkadaşla konuşursanız sizden ne isteyeceğinizi de söyleyeyim bakın.
Bu kılıcı veriyor.
Sizden tekrar merhaba dedi bana. Çünkü ben aldım. Bu kılıcı veriyor. Bu kılıç da efsane bir kılıç. Bakın Z'si şöyle. X'i de dash atıyor ve yine aynı efektleri çıkarıyor. Bu kılıç gerçekten çok güzel. Oyundaki en sevdiğim kılıçlardan biri. Fakir rengi de böyle duruyor ve siyah efekt çıkar. Ee, bu kılıcı almak için bu adamlardan keserek şu itemi düşürmeniz lazım. Bakın bulabilirsem. Ektoplazm. Ektoplazma düşürmeniz lazım. Bu adamlardan sanırım yüzde yirmi ya da yirmi beş gibi bir ihtimalle düşüyor ektoplazma. Burada satıcı var bu gemide. Bir sürü satıcı var. Aşağı inip şu aşağıdaki satıcıyı göstereceğim. Burada satıcı var. Bakın bunların fotoğrafını koyacağım zaten. Bunlar bende yok şu an. yirmi beş ektoplazma istiyor. Size koyacağım bunları. Bu maskeli silah istiyordu. Bu silah satıcısı sanırım.
Aldım kılıcı. Bak şu şu silah.
Aha varmış elinde. Bakayım göster.
Yok daha yeni satın aldım.
Göster. Bu silah arkadaşlar.
Ya bak.
Bakın. Vur bakayım. Var mı maskeli?
Ee, yok daha yeni aldım daha yeni.
İki tane skill var peki.
Aynen.
İşte bu silah arkadaşlar. İsmi ne?
Ee, Bizarre Rifle.
Bize Bizarre Rifle arkadaşlar.
Değişik.
İngilizcemde max yani siz anlarsınız.
Değişik.
Sonra diğer satıcı da buradan gelip şurayı, bu yatak odasındaki bu bu da maske satıyor. Dead maske mi neydi? Dead mask mi? Ne öyle bir şeydi. Maske, maskenin görünüşünü beğenmedim.
Bu, al. Gel bunu da aldım.
Ben şahsen bakıyoruz.
Ne veriyor bu?
Böyle bir maske.
Bu beş yüz enerji veriyor, gerisini bilmiyorum.
Böyle bir maske. Bunu çok da beğenmedim. Görünüşü güzel olmadığı için. Almanızı tavsiye, yani isterseniz alın. İsterseniz almayın. Şimdi buradaki satıcılar da bitti mi diye düşünüyorum. Evet bitti. Buradaki satıcılar bitti arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer satıcılara. Evet arkadaşlar, Punk Hazard'daki üç adet satıcımıza geldik. Punk Hazard burası, soğuk ve sıcak ada diye geçiyor ismi. Hemen sıcağın olduğu yere geliyoruz. Bakın. Bu satıcılar zaten birinci denizdeki olan satıcılar. Daha kolay bulabilmemiz, bulabilmemiz için ikinci denize de eklenmiş. Burada Dark Step'i görüyorsunuz. Bakın Dark Step şöyle. Hemen alıyorum. Aa, bir saniye, kendini almamız lazım. Basıyoruz. Falan filan, buradan öğren. Dark Step. Dark Step bu. İşte böyle gözükür. Aa, değişmiş bak bunları şey.
Sen de kim oldu?
Hayır, V iki olmadı. V iki olmamış hem de ama Z C Evet bu işte arkadaşlar, yani bu. Diğeri Water Kung Fu. Bu bende yok. Bunu gösteremeyeceğim. Diğeri de Mask Answers.
Bende var, gel göstereyim.
Tamam, şunu alayım, ondan sonra göstereyim. O da elektrik şeyi veriyor. Bu çok güzel. Sesi falan çok güzel çıkıyor. Bak sese bak. Dur bakacağım bir. Sesi çok güzel. Skill'lerini de seviyorum. Water Kung Fu da çok güzel ama ben almadım. Param gitmesin diye. Göster.
Göstereyim ben. Şöyle bir vuruş yapıyor.
Gerçekten Water, Water Kung Fu da güzel. Ama ben almadım. Parası biraz yüksek diyor. yedi yüz elli bin. Şu beş yüz bin. Şu da çok ucuz ya. elli bin falan galiba ya da seksen bin.
yüz elli.
yedi yüz elli, yedi, yüz elli bin.
Ay yüz elli.
Evet arkadaşlar, diğer satıcımıza, diğer satıcılarımıza geçelim. Evet, diğer satıcımız şu buzlu adada. Şuradan görev aldığınız yerin karşısına geçip hemen buradan aşağıya atlıyoruz. Ve burada gizli bir yer var. Buradan giriyoruz. Buradan devam ki. Buradan devam ki. Ve burada bir tane fakir bir adam var.
Bir ben ona karşı.
Bu fakir adamla konuşalım. Hmm diyor size. Konuş diyorsunuz. Henüz yeterince güçlü değilsin diyor bana. Dövüş sanatlarını uygulamaya devam et diyor. Diyorum ben de bu adama. Ondan sonra bu adam Süperman satıyor. üç milyonunuz olması lazım.
Bir de hepsi dört yüz seviye olması lazım galiba.
Neyin?
Ee, elektrik, Water Kung Fu, Black Lake, bir de Dragon bir şey, onların dört yüz olması lazım galiba.
Evet arkadaşlar, hepsi öyle olması lazımmış.
Dragon emin değilim de.
Biri ben yani onları yapmanız lazım. Bir de üstüne üç milyon paranız olması lazım. Yani bu birazcık taşaklı bir satıcı.
Bende var zaten altı yüz level, gel yukarıda göstereyim ben.
Var mı sende Süperman?
Ver altı yüz level hatta.
Güzel, bakalım hemen.
Tamam.
Hemen bir showcase'ini görelim.
Ben
Kısa bir showcase. Fragment. Şey fragment. Fragman.
şunu da gösteriyorum.
Bravo.
İzliyoruz. C'si böyle. X'i böyle. C'si de böyle değişik bir şey. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Size ikinci denizdeki bütün satıcıları gösterdik arkadaşlar. Bundan sonra büyük ihtimal ikinci denizde bir sürü çekecek video var. Raid'inden tut, Rengoku'nun kılıcına kadar. Minkler, ırklar, ondan sonra düşen droplar, her şeyi çekeceğiz. Tabi aralıklı olacak yani, hepsini bir günde çekemeyiz, biz de insanız. Yani bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Link açıklamada. Yorumlarda yazabilirsem yazarım. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.